Merhaba Kova burcunun kadınları ve erkekleri. Nisan ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasına giriş yapmakla birlikte Mart ayını şöyle bir geride bıraktık ve ilkbaharın müjdecisi olan ilk Nisan ayının ilk haftasına girdik. Doğa canlandı, hayat canlandı, bitkiler canlanmaya başladı. Nevruz'un düşeceği ay bu ayda kendini gösterecek ve baharın gelmesiyle bir mevsimin kapanışının habercisi olan ve bir başka bir mevsimde başka bir enerjiye geçiş yaptığımız bu ayda Nisan'ın ilk haftasında Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin bakalım potansiyel enerjisi nasıl olacak? Tarot kartlarımdan gelen mesajlar neler olacak ve ben size bunları ileterek size nasıl bir kazanım sağlayacağım hep birlikte biraz sonra göreceğiz. İlk önce Kova burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum. Daha sonra Kova burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Kova burcu kadınları için Nisan ilk haftası itibariyle 2021 gelen mesajımız nedir? Uyarılar neler olacak? Kova burcu kadınları için bakıyoruz. Yeniden karmam gerekli. Kova burcu kadınları Nisan ilk haftası 2021. Evet, şunu almak istedim. Tamam. Başlangıçlar, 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 başlangıçlar. Hep bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Hep bir şeyleri ispatlamak istiyorsunuz. Hep bir şeylere başlayıp başlayıp yarıda bırakıyorsunuz. Hep bir şeyleri takip edip edip yarıda bırakıyorsunuz. Hep bir şeyler olacak olacak derken hep bir şeylerin tam böyle ucuna gelip ucundan sonra dönüyor iseniz bu hafta artık bir eleme yapma zamanının haberini verdi kartlarım. Bu hafta sizi eğlendiren, sizi güldüren, size hoş vakit geçirtiren ve sizin gerçekten işinize yarayacak olan insanların seçimini yapma zamanınızın geldiği hafta bu hafta. Sizin zor zamanlarınızda yanında olan insanlar şimdi tekrar zor zamanlarınızda yanınızda olmayabilir. Sizin iyi anlarınızda olan insanlar yine iyi anlarınızda yanınızda olmayabilir. Ama siz onlarla birlikte gittiğiniz zaman doğrultusunda ve kendi mücadelenizle öğrendiğiniz o potansiyel enerjiyle birlikte kendi gücünüzün farkındalığına bu hafta varıyorsunuz. Evet, hiç kimsenin yardımına ve hiç kimsenin size enerji vermesine, size bir şeyler sunmasına, size bir şeyler öğretmesine ya da sizin üzmesine ya da sizin hayatınıza müdahale etmesine ya da sizin hakkınızda yorum yapmasına tahammül demiyorum ama sizin hayatınızla ilgili bir takım yönergeler ve direktifler vermesine tahammülü kalmamış, tahammülü kalmamasından ziyade artık kendi başınıza bir birey, kendi başınıza kendi tohumlarınızı ekebilen ve kendi meyvenizi verebilen bireysel karakterde olan Sayın Kova burcu kadınlarının artık birikmişlikleriyle birlikte hayatında renk vermeyen, hayatına güzel renkler sunmayan, hayatında güzel tomurcuklar ekip size güzel anlar ve güzel dakikalar geçirttirmeyen bütün karakterleri sanki süzgeçten geçirir gibi, sanki izlenimlerinize dayanarak eler gibi, sanki bir takım araştırmalar doğrultusunda sizin kişisel yapınız ve karakterinize uygun olmayan bu insanların eleme alanı bu hafta itibariyle baş gösterecek ve siz bu hafta ciddi anlamda masaya oturup bu insan analizi, hayatınızdaki karakter analizi, şarkıcısından hayatınızdaki erkeğe, sinema filminden aile yaşantınıza kadar, akrabalarınızdan arkadaş çevrenize kadar tüm eksi enerji veren insanları sanki hayatınızdan bir bir çıkarmak için ya da onların eksiklerinden beslenmek ve onların açıklarını yakalayıp yardım etmek, kendinizi güçlü hissetmek ya da egolarınızı tatmin etmek için bir takım o karşı taraftaki kötü durumları düzeltmek gibi veya o kötü anlardaki insanların göremediği olaylardan beslenip oradan kendinize bir pay çıkarak güçlenmenin eğilimine geçeceksiniz. Örnek vermek gerekirse en basit bir örnekle şöyle açıklayayım. Nasıl değerlendirelim? Bir bahçe var. Bir arkadaşınızın bir bahçesi var. Bir de kuaför salonu var. Kuaför salonundaki bahçenin içerisine peyzaj yapılması gerekli. Ama kuaför salonundaki arkadaşınız O peyzaj çalışmasını bir türlü göremiyor, bir türlü hissedemiyor, bir türlü oradaki peyzaja önem vermiyor, göstermiyor. Ve siz oradaki eksiklikleri sayın Kova burcu kadınları öyle güzel bir hissediyorsunuz ve yani bu çok kısa bir küçücük bir örnek ama böyle hani böyle gidecek diye kesinlikle hayatınızı ona göre yönlendirmeyin. Bu çok ufak bir örnek. Yani bir insanın göremediği bir objeyi, bir nesneyi, bir açığı, yapılması gereken bir olayı siz çok fazlasıyla hissederek, çok fazlasıyla enerjinizin bu şekilde auralarınızın açık ve etraftaki yapılması gereken işlerin sizin görselinizle görülüp bir şeylere başlanması, sizin eğitim alanınızla ilgili alanlarda kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlarım. Belki de yemek alanında çok iyisinizdir. Fırına atılması gerekiyordur ama siz fırına atmak yerine daha farklı bir pişirme yöntemiyle birlikte kendi enerjinizi daha farklı boyutlara taşımak gibi bir potansiyel bir ruh içerisindesiniz bu hafta itibariyle sayın Kova burcu kadınları. Aynı zamanda Kova burcu kadınları akrabalarınızla ilgili yaptığınız bir takım araştırmalar, akrabalarınızın mal varlığı ile ilgili ya da birikimleriyle ilgili ya da çöküşleriyle ilgili akrabalarınızın herhangi bir durumuyla yaptığınız araştırmaların artık netlik kazandığı bir zaman sürecinden de bahsediliyor. Artık zaman sanki size gelmiş ve sizin sanki sorgu mehaliniz, akrabalar içerisindeki akraba bütünlüğü ya da mal paylaşımı, veraset, miras paylaşımı gibi olaylarda bu hafta kendinizi görebilirsiniz. Takip ettiğiniz bir olaydan da bahsedebiliriz. Yalnızca akrabalarınızı işin içine katmayalım. Takip ettiğiniz bir olay, takip ettiğiniz bir iş, takip ettiğiniz bir proje, takip ettiğiniz bir adam, takip ettiğiniz bir aşk. Bu adamın da artık sizi hissedilir bir şekilde hissetmesinin yüksek olduğu, sizin enerjinizin ve yaklaşımlarınızın hangi kalitede olduğunun bilincinde vardığı bir haftanın içine giriş yaptınız sayın Kova burcu kadınları der kartlarım. Bu alanda sizin enerjik ve heyecanlı yapınız, espritüel yanınız, hayata sıcak bakışınız ve bir yönetimdeki başlangıçların Başlangıçların sonundan, başlangıçların yapılanmasıyla ilgili harekete geçmek sizin güldüren insanlarla, sizin hoşnut olduğunuz artı enerjilerle birlikte olduğunuz insanlarla tekrar canlanabilir. Kesinlikle kesinlikle sizin hayatınızda eksi enerji veren insanları lütfen bu hafta pek fazla hayatınıza almamaya çalışın. Çiçeğe diyorum, bitkiye, hayvana, doğaya, çevreye duyarlı insanlar ile bir arada olmaya özen gösterin Sayın Kova burcu kadınları. Bu şekilde hareket ederseniz güçleniyorsunuz. Psişik yetenekleriniz güçleniyor. Entelektüel yanınız daha sağlamlaşıyor. Psişik güçlerin güçlenmesiyle birlikte ruhani anlamda yükselişinizin bir mertebe daha çıkması bu sayede olacakmış. Doğa, çevre, hayvan, bitki, işte gökyüzü, yeryüzü, deniz, bu gibi doğayı seven ve doğayla ilgilenen, tabiatın sunduğu canlılarla ilgilenen insanların ruhani boyuttaki iletişimi sizin ruhunuza bu hafta çok iyi gelecek. Bu tarz tanıdıklarınız ve arkadaşlarınız varsa onlarla vakit geçirmeyi tercih edin. Nisan'ın ilk haftası itibariyle Sayın Kova burcu kadınları. Size bu haftaki yorumlarım ve size uyarılarım bu şekildeydi. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Kova burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Kova burcu erkekleri. Nisan ilk haftası itibariyle. Bakalım durumunuz nasıl olacak? Of of. Nedir bu insanların sizden istedikleri, gittikleri, geldikleri? Sizin bu hafta işinizle ilgili, kariyer yaşantınızla ilgili, mesleğinizle ilgili, kazancınızla ilgili, yapı taşlarınızın oluşmasıyla ilgili, aldığınız eğitimlerle ilgili, yani sizi bu zamana kadar getirten ve şu anda mevkiiniz neresiyse ya da mevki sahibi değilseniz, konumunuz neyse, şu an nefes aldığınız yer neyse, hepsinin sanki sorgusu, suali başka insanların dikkatine alınacak ve siz Kova burcu erkekleri olarak hangi alanda yetiştiyseniz ve sistemde hangi alanda yer alıyor iseniz bu alanda maalesef ki kazanımlarınızla ilgili bir sorgu mehalinde bulunacaksınız. Sizin de doğayla ilgili olan çalışma arkadaşlarınız var ise bitkiyle, hayvanla, çevreyle ve Doğa zenginlikleriyle uğraşan bir kadın arkadaşınız ya da çocuğunuz buna eğilimliyse ya da siz buna karşı duyarlı ama bunun üzerine gidemiyorsanız bu hafta lütfen bu doğa, çevre ve hayvanlarla ilgili olacak faaliyetlerde, olacak çalışmalarda lütfen kendinizi o alanlarda göstermeye çalışın. O insanlarla birlikte olmaya çalışın. Kova burcu kadınına da aynı şekilde aynı uyarı geldi. Kova burcu erkeklerine de aynı şekilde aynı uyarı geldi. Ustalaşmanız, üstatlaşmanız ya da kendi alanınızda bir tık mertebe yukarıya çıkmak istiyorsanız bu tür doğa ile, kainatla ilgili Allah'ın sunduğu hazine, güzel doğa hazinesiyle ilgili ister yeryüzü olsun, ister gökyüzü olsun, bu tip alanlarda çevreyle ilgili, ormanlarla ilgili, sokak hayvanları ile ilgili, canlılarla ilgili ya. Yani tabiat zenginliğiyle ilgili olacak çalışmalar sizin aslında ruhunuza ve bedeninize iyi gelecek ve işiniz doğrultusunda yükselime geçmek istiyorsanız bu tip olaylara daha fazla yoğunluk kazandırmanız gerekiyormuş Sayın Kova burcu erkekleri. Yalnız ve yalnızca paranızı yönlendirmek ya da para kazanmakla ilgili bir takım doğrultular ve direktifler var. Zaten sizin mahkemelik bir takım olaylarınız varmış ya da mahkeme sürecinde olan ya da adli hükümlerce belli bir kurallara uyulması gereken tabular varmış ve siz bu tabuları sanki örtbas ederek, sanki hiç dinlemeyerek, sanki bilmeyerek acemice hareketler yapıp paranızın saçma sapan durumlara harcayabilir misiniz? Yani bunu nasıl anlatayım ki ben? Bir olayın çözülmesi için adli hükümler gereği gerekli makamların merciine bulunmak yerine saçma sapan insanlarla muhatap olup araya insan koymak, araya bir şeyler sıkıştırmak, aralarda paralar yedirmek, yemeğe çıkarmak, alışveriş yaptırmak veya hiç olmayacak insanlara prim verip olması gereken o evraklı yazılı kağıtların yerinde olmayışından kaynaklanan bir sıkıntıdan bahsediyor kartlar Kova burcu erkekleri için. Lütfen olayları biraz daha ciddiye alın. Eğer ki siz çünkü ben küllerimden yeniden doğarım kafası yaşayacaksınız Nisan'ın ilk haftasında.
Yıkılmadım, ayaktayım. Küllerimden yeniden doğarım. Ne iş olsa yaparım. Ama öyle olmuyormuş maalesef. Siz hangi alanda üstadsınız, hangi alanda biliyorsanız, hangi alanda hayat sizi konumlandırmışsa o alan doğrultusunda ilerlemeniz, gitmeniz gerekliymiş Sayın Kova burcu erkekleri. Bunun haricindeki hiçbir şey size fayda vermiyor. Sizin ustalaştığınız ya da üstadlaştığınız alanlarda alacağınız eğitimlerin daha artı bir eğitimleri var. Evet, ama siz bu artı eğitimlerde ki gösterdiğiniz çalışmalarla birlikte veya yeniden bir başlangıç, yeniden bir para kazanma arayışıyla girişeceğiniz işlerin ilk önce kabul görmesi için bu hafta Nisan'ın ilk haftası itibariyle eğer ki bir iş başlangıcı ya da üstadlaştığınız bir konu hakkında daha bir tık mertebe çıkmak istiyorsanız sokak hayvanlarına destek vermeniz gerekliymiş. Çevreyle ilgili duyarlı davranışlarınızı arttırmanız gerekliymiş. Gerek yersel, gerek göksel, gerek doğasal, tabiatsal olaylara önem vermeniz gerekliymiş. Biraz daha duyarlı davranmanız gerekliymiş Sayın Kova burcu erkekleri. Bu sayede sizin önünüz ve yolunuz açılacakmış. Bunun haricinde işten eve, evden işe, evden işe, işten eve gibi bir periyot geçirirseniz maalesef ki yerinizde saydığınız sürece hep sayacakmışsınız. Bu yüzden biraz daha bu gibi doğa, kainatla ilgili, doğanın mucizeleriyle ilgili olaylarda biraz daha duyarlı olmanız gerektiğini Sayın Kova burcu erkekleri Nisan'ın ilk haftası itibariyle der kartlarım. Of, yordunuz beni valla. Nisan'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız abone ol butonu var. Çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.